Physiohealth'ten merhabalar. Önümüzdeki pazar günü üniversite sınavına girecek olanlara bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Öncelikli olarak konsantrasyondan bahsedelim. Yapılan araştırmalarda biberiye yağı koklamanın konsantrasyon ve odaklanmayı arttırdığı, ayrıca hafızaya iyi geldiği görülmüştür. Biberiye yağı koklayarak siz de başarınıza başarı katabilirsiniz. Beslenme konusunda büyük değişiklikler yapmak kişinin sindirim sistemini olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla sınav esnasında sindirim problemi çekmesine neden olabilir. Bu yüzden standart beslenme alışkanlıklarını terk etmemek gerekmektedir. Ayrıca yapılan en yaygın hata şeker, bal, pekmez, meyve suyu gibi gıdaların fazla tüketilmesidir. Fakat bu gıdalar kişiye kısa süreli enerji verir. Bu yüzden bal, pekmez tarzındaki gıdaların 1-2 tatlı kaşığıyla sınırlandırılması, meyve suyu yerine meyvenin kendisinin tüketilmesi gerekmektedir. Sınava girecek olanlara Physiohealth ailesi adına başarılar dilerim.